Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkese iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızın on dört yirmi sekiz Şubat arasındaki aile ilişkileriyle alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel, hayırlı şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız sevgili akrepler. Ayrıca hemen elime yine melek kartlarımı aldım. Enerjisine çok güvendiğim bu kartlarımdan sizler için, sizlere mesaj olsun diye bir tane de kart çekeceğim ve fal yorumumdan sonra siz sevgili akrepler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa ben de siz sevgili akrep burçları niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanımı açıyorum. Şöyle anlayan arkadaşlar için hemen göstermek istiyorum. Hatta şöyle sizler için ben bir flaşı da açayım ki daha net görebilin. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bilgiyi de vermiş olalım sizler böyle fincanı incelerken. Şimdi herkes gördüyse daha fazla uzatmadan, sizleri de daha fazla sıkmadan hemen yorumuma başlamak istiyorum ben. Ee, başlayalım ama nereden başlayalım? Biraz açıkçası karışık bir fal var önümde sevgili akrepler. Şöyle kötü değil aslında, asla değil. Ee, hatta bu süreçte yani on dört yirmi sekiz Şubat arasında bir problemin, aile probleminin çözüleceğini bile söyleyebilirim size. Hali hazırda uğraştığınız, hali hazırda çok e, yakın geçmişten beri hani e, uğraştığınız, çözmeye çalıştığınız problem her neyse bu süreçte inşallah çözülecek gibi duruyor. Ama bu problem çözülürken de e, elbette ki sizin de biraz e, zihinsel olarak, fiziksel olarak yorgunluklarınız da olacak mı? Evet olacak. Kendinizi ifade etmekte zorlandığınız ya da sizi ısrarla anlamayan biri var sevgili akrepler. Bakın bu, e, bu arada evliyseniz eşinizle alakalı, çocuklarınızla alakalı da dinleyebilirsiniz bu falı. Direkt kendi göbek bağınızla alakalı da dinleyebilirsiniz ya da eşinizin ailesiyle alakalı da dinleyebilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım. Böyle e, bu problem her neyse bu problem üzerinde kendinizi böyle ifade ederken zorlandığınız, aslında sizin ifade edemediğiniz için falan değil, yani karşı tarafın böyle bir laf anlamama durumu var. Ee, hal anlamama, halden anlamama durumu var. Böyle sizi en çok açıkçası sıkıntıya sokan şey bu. Ee, Kendinizi böyle birine, bu aile bireylerinden birine sürekli böyle bir izah etmek zorunda kalıyorsunuz. Sürekli bir e, anlatmak durumunda kalıyorsunuz ama anlatırken bile artık yorulduğunuzu hissediyorsunuz ve ciddi manada bu insan her kimse de e, gerçekten yormuş sizi. Yani anlayışsızlığıyla yormuş sizi. Hani <laughs> deriz ya bazen NATO kafa NATO mermer diye. Yani e, böyle bir çıldırasınız geliyor. Çıldırasınız ne demek ya, çok özür dilerim. Böyle bir çıldırmak geliyor yani içinizden bir şeyleri böyle anlatırken. Ee, anlayacak mı? Yani bu süreçte yine böyle yüzde yüz anlayacağını düşünmüyorum ama bir şeyleri e, söyleye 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 de kabul ettireceksiniz gibi görünüyor bu e, karşı tarafa. Sonrasında da bu problem her neyse belki de çözümü daha kolay olacak sizin ve aileniz için diyorum sevgili akrepler. Şimdi bunun yanı sıra e, böyle bir kendinizde bir korumaya alıyorsunuz. Bir fanusun içine sanki kendinizi saklayıp bir korumaya almak istiyorsunuz. Ee, şöyle ki ya böyle çok üzerinize gelindiği durumlar var sevgili akrepler. Şimdi bu genel bir fal olduğu için elbette ki ben genellemek zorunda kalıyorum ama siz kendi hayatınıza göre uyarlayın bu söylediklerimi. Yani ya çok böyle üzerinize geliniyor ya e, bazı durumlarda e, İşte bu belki de laf anlatamamaktan dolayı bir kaçış yolu olarak bunu görüyorsunuz. Böyle bir kendimi saklasam, bir fanusa girsem de hani kimseyle muhatap olmasam hissine kapılıyorsunuz zaman zaman. Ee, böyle bir koruma, kendinizi koruma içgüdünüz de var. Ee, yine bu süreçte ara ara böyle bir ruh haline de girebilirsiniz diyorum. Bunun yanı sıra e, çok güzel haberleriniz var. Bakın, gerek kendinizle alakalı, gerek e, ailenizden birileriyle alakalı mucizevi haberlerden bahsediyorum hem de. İnşallah diyelim. E, şaşıracağınız, beklemediğiniz ama çok iyi gelecek olan, gerek size gerek ailenize çok iyi gelecek olan çok güzel haberler de olacak. E, bu haberler de belki de biraz böyle enerjinizi yükseltecek ve e, kendinizi çok daha iyi hissetmenizi sağlayacak. Dediğim gibi bu haberler direkt sizinle alakalı da olabilir, aile bireylerinden biriyle alakalı da olabilir ama kesinlikle mucizevi bir haber olacak gibi görünüyor diyerek hemen şöyle tabağa geçelim. Tabak akarken de tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Şimdi genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışı her zaman yapamayabiliyoruz. O yüzden her videoda hatırlattığım gibi bunda da hatırlatacağım. Bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Yükselen burcunuzu dinlemeniz çok önemli arkadaşlar. Hatta bilenler ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Böyle genel fallarda yükselen burçları, ay burçları çok önemli oluyor. Şimdi herkes gördüyse tabağı, ben yine önüme alıp devam edeceğim.
Ee, böyle bir kargaşa var. Kargaşa durumu burada da var. Ee, bir e, dedik ya böyle bir izah etme, bir şeyleri anlatmaya çalışma. <laughs> Dil, yani burada bir dil çıkmış ki artık hani konuşmaktan yorulmuş gibi. Ee, bu hane içinde de biraz böyle açıkçası. Hane içinde de e, her kimle yaşıyorsanız hanenizde, e, hane içindekilere karşı da böyle bir sürekli bir şeyleri anlatma, çabalama, e, belki öğretmeye çalışma, bilmiyorum. Böyle bir haliniz e, var. E, ayrıca bakın bereketli de bir süreç olacak sizler için bu on dört yirmi sekiz Şubat arası. Yani maddi anlamda da daha böyle bir rahata ereceğiniz, daha bir feraha ereceğiniz bir süreç olacak gibi duruyor. Ee, belki çok büyük büyük paralar tabii ki bekleyin demiyorum ama hani belki bir kısmınızın borcu vardı, bitti. Şubat ayında biraz daha rahat edecek. İşte belki bir kısmınızın e, giderleri azaldı, biraz daha rahat edecek gibi. Böyle hani çok büyük büyük olmasa da, çok büyük meblağlar olmasa da ailede de sizde de gelir anlamında daha bir ferahlık var gibi duruyor. Umuyorum ki de e, bizi yanıltmasın burada fal. Ayrıca sevgili e, akrepler şunu da söylemek istiyorum. Kafanızda bazı insanlarla alakalı, yani ailenizden birileri elbette bunlar aile falı olduğu için bazı soru işaretleriniz var, anlamlandıramadığınız şeyler var. Ama şunu söylemek isterim ki neyse bu soru işaretleriniz aslında cevabı sizin içinizde. Yani bildiğiniz e, cevaplar. E, şaşırmıyorsunuz o yüzden. Bütün hani hisleriniz bu ara biraz bakın kuvvetli olabilir. İşte bazı işaretler size rüyalarınızda veriliyor olabilir. Bu anlamda e, şanslı görünüyorsunuz çünkü. E, mistik güçler anlamında biraz böyle bu ara hakikaten e, güçlenebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani bu kafanızı kurcalayan soruların cevabı gerçekten içinizde gibi görünüyor. Biraz böyle kendi içinize yönelirseniz, e, o soruların cevaplarını kendi içinizde ararsanız çok daha e, verimli olur sizler için ve omuzlarınızdan da bazı yükler kalkar gibi duruyor. Yani bu cevap almak istediğiniz şeyler her neyse bu cevapları aldıktan sonra zaten e, bazı yüklerden de kurtulacaksınız gibi duruyor diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için, fal yorumumu dinlediğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorsunuz ki videomuzun başında sizler için, sizlere işaret olsun diye çok değer verdiğim, enerjisine yüzde yüz güvendiğim melek kartlarımdan bir tane kart çekmiştik. Şimdi çıkan mesajı sizler için okuyacağım ama Öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica ediyorum. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız lütfen realde de beğenerek beni destekleyin ki hem alma verme dengemizi oluşturmuş olalım hem de böyle videoların devamı daha sık gelsin sevgili akrepler diyorum ve kartınızı açtım. İnan kartı geldi. Şöyle hemen flaşı kapatacağım ki parlamasın. Ee, inancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak diyor. Şimdi sevgili akrepler, bence herkes kendi yaşadığı hayata göre, kendi standartlarına göre, kendi içinde boğuştuğu dertlere, tasalara göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Çünkü çok net bir kart geldi. İçinizdeki inançla yapamayacağınız hiçbir şeyin olmadığını, yolunuzun açık ol- olacağını öngören bir kart. Neyse dediğim gibi sizi e, sıkıntıya sokan durumlar, önce kendinize, sonra e, başkalarına güvenerek içinizdeki inançla çıkmış olduğunuz bu yoldan zaferle döneceğinizi düşünüyorum. Yeter ki inançlı olun, yeter ki pozitif düşünün der size melekler. Efendim şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki sizler için iyi bir öngörü olabilmiştir. Ee, bir sürçülisan ettiysem tabii ki affola diyorum ve bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.